Merhabalar, ben uzman doktor Ömer Fatih Şahin. Bugün size bu videoda hücresel tedavilerin en etkililerinden ve kendi hücrenizle yapılan fibroblast kök hücre tedavisinden bahsedeceğim. Bu videoda fibroblast kök hücre tedavisi nasıl yapılır, kimler için uygundur, tam olarak nasıl bir etki sağlar hepsini detaylıca anlatacağım. Fibroblastlar aslında bizim cildimizde gençliği sağlayan ve sıkılığı sağlayan en temel hücreler. Bunu kolajen ve elastin sentezleyerek yapıyorlar. Yani zamanla fibroblastların fonksiyonlarının azalması cildimizde mat görüntü, kırışıklıklar ve sarkmalara neden oluyor. Biz fibroblast hücre tedavisini neden yapıyoruz? Az önce bahsettiğim gibi fibroblastlar cildimizi gençleştiren en temel hücreler. Bunların zamanla özellikle yirmi beşli yaşlardan sonra fonksiyonları azalmaya başlar. Özellikle otuzlu yaşlarda iyice azalan fibroblast fonksiyonları cildimizdeki yaşlanma belirtilerini hızlandırır. Aslında biz mezoterapilerde de doğrudan fibroblastları çalıştırmayı hedeflediğimiz için biz o bölgeye doğrudan kendi kanımızdan üretilen fibroblastları enjekte ettiğimizde hızlı bir gençleşme sağlamış olabiliyoruz. İşte bu yüzden fibroblast hücre tedavisi yapılmaktadır. Peki fibroblast kök hücre tedavisi nasıl yapılır? Öncelikle genellikle tercih edilen kulak arkası bölgesinden yaklaşık yarım santimlik bir deri biyopsisi alınır. Koltuk altı veya kasık bölgesinde tercih edilse de biz rutinde genellikle ışık görmediği için, travmaya maruz kalmadığı için kulak arkası bölgesindeki cildi tercih ediyoruz. Biyopsi ile birlikte yine sizden yaklaşık seksen yüz mililitrelik bir kan örneği alınır. Bu kan örneğinden elde edilen plazmada hücrelerin laboratuvar ortamında çoğaltılması için gerekli bir ortam sağlar. Yaklaşık dört altı hafta süren üretim sürecinin ardından cildimize enjekte edilmek üzere hazır olmuş yaklaşık yirmi beş milyon ve otuz beş milyon arası bir hücre elde edilmiş olur. Ve bu hücre sayısı bize toplam üç defa laboratuvar tarafından sağlanır. Dolayısıyla cildinizi gençleştirmek için hazır halde bekleyen yetmiş beş milyonla doksan milyon arası hücreyi elde etmiş oluruz. Peki biz fibroblast tedavisini hangi bölgelerde uyguluyoruz? Genellikle yaşlanmanın en fazla olduğu yüz bölgesi, boyun bölgesi ve dekolte bölgesi en fazla tercih edilen bölgeler arasında. Biz fibroblastları genellikle yaşlanmanın yoğun olduğu yüz, boyun ve dekolte bölgesine enjekte ediyoruz. Ama bunun yanında hastanın bir ameliyat izi varsa oraya enjekte edilebilir veya el üstünde mutlaka enjekte edilmesini ben öneriyorum. Bunun dışında eğer yaşlanma belirtileri haricinde bu işlemi ameliyat izini kapatmak için veya akne izlerini kapatmak için yapıyorsanız da sadece o bölgede bir çalışma sağlanabilir. Fibroblast tedavisi kimler için uygundur? Aslında bu tedavi kendi hücreleriyle gençleşmek isteyen herkese yapılabilir. Özellikle otuzlu yaşların başındaysanız fibroblast biyopsisi aldırarak bu işlemi başlatabilirsiniz. Peki fibroblast tedavisinin kalıcılığı nedir? Aslında biz cildinize fibroblastları enjekte ettikten sonra yaklaşık üç ay altı ay sonra oradaki yenilenme belirtilerini, gençleşme ve sıkılaşma belirtilerini görebiliyoruz. Dolayısıyla o hücreler orada sizinle birlikte çalışmaya ve yaşamaya devam ediyor. Ama yaş alma süreci de devam ettiği için Foto yaşlanma devam ettiği için tıpkı yüzümüzdeki hücreler gibi oraya koyduğumuz hücreler de zamanla fonksiyonlarını kaybedeceklerdir. Uzun vadede gösterilen çalışmalar fibroblast enjeksiyonu yapıldıktan sonra yaklaşık beş yıl süreyle bu işlemin etkisini gösterdiğini kanıtlamıştır. Peki fibroblast kök hücre tedavisinin yan etkisi var mı? İşlem sürecinde sadece kendi hücreniz kullanıldığı için ve üretim sürecinde laboratuvar standartlarında kendi kanınızdan elde edilen plazma kullanıldığı için bu süreçte biz yan etki gözlemlemiyoruz. Belki işlem sırasında enjeksiyona bağlı küçük morluklar, ağrı veya hassasiyet olabilir. Bunun dışında fibroblast tedavisinin bir avantajı da herhangi bir yan etki beklememiz. Eğer siz de kendi hücrenizle gençleşmek istiyorsanız ve bunu uzun vadede daha planlı yapmak istiyorsanız fibroblast kök hücre tedavisi sizin için uygun olabilir. İşlemle ilgili daha ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki bilgilerden bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.